Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Yazma kenarlarınıza yakışacak bir model arkadaşlar. Bu modeli mutfak havlularınızda da uygulayabilirsiniz. Çok şık, çok beğendim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretine de tıklarsanız paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece yeni ve güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Ara kısmında böyle bir model e, uyguladım arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yaparak ara kısmını tamamlayalım. Ara kısmında iki tane zürafa bıraktım. Dilerseniz bu arasındaki sayıyı artırabilirsiniz arkadaşlar. Hemen buraya da iki tane zürafa yapıyorum. İki tane zürafamı yaptıktan sonra hemen üçüncü zürafamı yapıp yapmış olduğum zürafaya batıp geri dönüyorum. Hemen buraya bir tane pırpır yapıyorum. Bu büyüklükte. Pırpırımın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar pırpırıma batarak üzerine pırpır yapıyorum. Üzerindeki pırpırımı fazla uzun yapmıyorum arkadaşlar. Tekrar battım ve ikinci pırpırımı yaptım. Tekrar zürafamın içine batıp aşağıya geri dönüyorum. Ara kısmı bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ara kısmı ile modelim arasında sekiz tane zürafa bıraktım. Dilerseniz bu sayıyı eksiltebilir veya artırabilirsiniz. Burada da yine sekiz tane zürafa yapıyorum.
iki, dört, altı, yedi, bir tane daha hemen yapıyorum. sekiz tane zürafamı yapmış oldum. Şimdi buraya yuva oluşturacağız. Bir tane zürafa bırakıyorum. Bir sonraki zürafaya batarak buraya yuvamı yapıyorum. Yuvamın içine on bir tane pırpır sığacak kadar büyüklükte bir yuva yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yuvamı ayarladım. Hemen yapmış olduğum yuvama batıp geri dönüyorum. Daha kolay çalışmak için burayı katlıyorum. Hemen tekrar yuvama batıp pırpırlarımı yapmaya başlıyorum. Bu şekilde birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptım. Bu şekilde buraya on bir tane pırpırımı yapıp tamamlayacağım arkadaşlar. on bir tane pırpırımı yaparak tamamladım arkadaşlar. Hemen bir sonraki zürafaya batarak zürafamı yapmaya başladım. Arasına yedi sekiz tane kadar zürafamı yaptıktan sonra hemen bir tane ara yaparak bitirdim arkadaşlar. Şimdi hemen üzerindeki kısmı yapmaya başlayalım. Hemen baştaki pırpırıma batarak ipimi, e, ipimin ucu sağ tarafta olacak şekilde iğnemin üzerine koyuyorum. Hemen buraya düğümümü attım. Şimdi tekrar baştaki pırpırın içine batıp buraya bir tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Bir tane pırpırımı yaptım. Bu ipim arada gidecek arkadaşlar. Arasından gidecek. Hemen ikinci pırpırıma batıyorum. Buradaki ipim de iğnemin üzerine geliyor. Buraya zürafa yapmaya başlıyorum. Hemen tekrar bir sonraki pırpırıma battım. İkinci zürafamı yaptım. Bir sonraki pırpırıma batıyorum.
Üçüncü zürafamı yaptım. Bir sonraki pırpırıma battım ve dördüncü zürafamı da yapmış oldum. beş tane pırpırımı kullanarak üzerine dört tane zürafa yaptım. Şimdi baştaki zürafama batıp geri dönüyorum. Ve artık eksiltmeye başlayacağız arkadaşlar. Baştaki zürafaya batıp kenarına pırpır yapıyorum. Hemen bir sonraki zürafama batıyorum. Bir sonraki zürafama batıyorum. Sondaki zürafama batıyorum. Burada eksiltme tekniğimizi kullanıyoruz arkadaşlar. üç tane zürafam kaldı. Hemen baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Tekrar baştaki zürafanın içine batıyorum ve kenarına pırpır yapıyorum. Hemen bir sonraki zürafaya battım. Bir sonraki zürafaya battım. İki tane zürafam kaldı. Tekrar baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Tekrar baştaki zürafaya batarak kenarına pırpır yapıyorum. Tekrar bir sonraki zürafaya batıyorum. Yapmış olduğum son zürafaya batıp geri döndüm. Tekrar kenarına zürafa pırpır yapıyorum. Evet. Bu şekilde kenarında beş tane pırpırımız oldu arkadaşlar. Hemen bir sonraki zürafaya batarak aşağıdaki zürafaya batıp aşağıya dönüyorum arkadaşlar.
Sırasıyla her bir zürafanın içine batarak aşağıya dönüyorum. En son yine pırpırımın içine batıyorum. Bu şekilde birinci bademimi tamamlamış oldum. Hemen kısımda kalan ipimi kesiyorum. Bu şekilde ipimi koparmadan hemen en sondaki pırpırıma batarak bu şekilde ipimi bu kadar bir mesafe bırakarak düğümümü attım ve arka yüzünü çevirdim. Diğer bademimin pırpırları aynı yönde olması için bunu yaptım arkadaşlar. Şimdi aynı pırpırın içine tekrar batarak kenarına pırpır yap- yapıyorum. Hemen her bir pırpırın içine batarak zürafa yapıyorum. Yine aynı şekilde beş tane pırpırımı kullanarak üzerine dört tane zürafa yapacağım arkadaşlar. üç ve sonuncusunu yapıyorum. Dördüncü zürafamı da yapmış oldum. Arasında bir tane pırpırımız kalacak arkadaşlar. Daha sonra üzerini yapmak için kullanacağız. Hemen baştaki zürafama batıp buradan geri dönüyorum. Yine kenarına pırpır yapıyorum. Hemen bir sonraki zürafaya batıyorum. Diğer taraftaki yapmış olduğum gibi bu kısmı da aynı şekilde yaparak tamamlayacağım arkadaşlar. İkinci yaprağımı da aynı şekilde yaparak tamamladım arkadaşlar. Bir tane zürafam kalıncaya kadar eksilttim. Üzerine tekrar pırpır yaptım. Kenarında yine beş tane pırpırım oldu. Her bir zürafanın içine batarak aşağıya döndüm ve ipimi kopardım arkadaşlar. Arasında sadece bir tane e, pırpırım kaldı. Şimdi oyamın düz yüzünü çevirdim. Hemen iğneme yeşil ipimi aldım ve ortasındaki bırakmış olduğum pırpırın içine batarak buraya bir düğüm atıyorum.
Bu şekilde düğümümü attım. Şimdi pırpırımın içine tekrar batarak artık üzerine pırpır yapıyorum. Pırpırımı yine çok büyük yapmayacağım arkadaşlar. Alt kısımdaki yeşilin boyu kadar olacak şekilde pırpırlarımı yapacağım. Şimdi tekrar batıyorum. Aynı pırpırın içine ikinci pırpırımı yapıyorum. Buraya toplamda beş tane pırpırımız olacak arkadaşlar. Bu şekilde ikinci pırpırımı yaptım. Tekrar batıyorum. Buraya üçüncü pırpırımı yap- yaptım. İki tane daha aynı şekilde pırpırımı yaparak tamamlayacağım arkadaşlar. Üzerine beş tane pırpırımı yaparak tamamladım arkadaşlar. Üzerindeki son bademimizi de yaparak modelimizi tamamlayacağız. Hemen baştaki pırpırın içine batarak buraya düğümümü atıyorum. İpimin ucu sağ tarafta olacak şekilde iğnemin üzerine koydum arkadaşlar. Hemen pırpırımın içine tekrar batıyorum. Üzerine hemen kenarına pırpırımı yapıyorum. Her bir pırpırın içine batarak buraya zürafa yapıyorum. Yine üzerine dört tane zürafa yapacağız arkadaşlar. Sondaki pırpırıma batıyorum. Bu şekilde dört tane zürafamı yaptım. Hemen baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Diğer bademlerimde olduğu gibi kenarına pırpır yaparak zürafa sayım bir tane kalıncaya kadar eksiltip tamamlayacağım arkadaşlar. Aynı şekilde bir tane zürafam kalıncaya kadar eksilterek bademimi tamamladım arkadaşlar. Kenarında dört tane pırpırım oldu. Şimdi son yapmış olduğum zürafaya batıp geri dönüyorum. Netliğimiz bozulmasın. Tekrar aynı zürafanın içine batıp kenarına birinci pırpırımı yaptım. Tekrar aynı zürafaya batıyorum.
Hemen ikinci pırpırımı yaptım. Tekrar batıyorum. Üçüncü pırpırımı yapmış oldum. Şimdi hemen bir alttaki zürafaya batarak geçişimi yapıyorum. Bu şekilde aşağıya döndüm. Tekrar aynı zürafanın içine batarak kenarına pırpır yapıyorum. Dilerseniz burada geçiş yapmadan hemen bir sonraki zürafaya batıp e, pırpır yapabilirsiniz direkt arkadaşlar. Hangisi hoşunuza giderse o şekilde yapabilirsiniz. Ben şu kısımlarından dolayı böyle seviyorum. Hemen bir aşağıya batıyorum. Geçişimi yapıyorum. Tekrar aynı zürafaya batıp buraya pırpırımı yapıyorum. Böyle yaptığımda arası açık kalmıyor. Böylesini daha çok beğeniyorum. Tabi tercih sizin. Direkt olarak aşağıya inip o şekilde de yapabilirsiniz. Buraya da pırpırımı yaptım. Hemen yeşil pırpırımın içine batıyorum. Başlarken ilk düğüm attığımda buraya pırpır yapmıştım arkadaşlar. Yine buraya da aynı şekilde yeşil pırpırımın içine batıp son pırpırımı yapıyorum. Ve bademimi bu şekilde tamamlamış oldum. Modelimiz bu şekilde tamam oldu arkadaşlar. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlar.